Merhaba arkadaşlar. Şimdi size tahmin ediyorsunuzdur, lor peynirli, biberli turşu tarifi vereceğim. Şöyle açıyoruz, bakın. Efsane bir lezzet. Sevgili annem yaptı bunu. Ben de yapıyorum. Ama ben şu an elimde annemin yaptığı var. Onlardan size gösteriyorum. Görüyorsunuz. Çok güzel. Mevsiminde alınmış biberler. Görüyorsunuz, bakın rengarenk biberler. Şöyle. Kırmızı, sarı, turuncu. Çok lezzetli oluyor bunlar. Bunları böyle ekmeğe banıp banıp yiyebilirsiniz. Acı sevenler için ideal. Acısız da yapabilirsiniz. Böyle. Şimdi nasıl yapıyoruz? Anlatayım. Biberlerimizi güzel yıkıyoruz. İçlerini temizliyoruz. Ayrı bir kapta lor peynirimizi alıyoruz. Şimdi miktar verirsem biberlerinize göre kendiniz ayarlayacaksınız. Bu lor peynirin içerisine süt ilave ederek o lor peyniri biraz kıvamına getirmeniz gerekiyor. Böyle merhemsi bir hal alması gerekiyor. İçerisine başka bir şey koymanıza gerek yok. Peynirin tuzu yetiyor zaten. Acı koymanıza gerek yok. Biberin acısı yetiyor zaten. Karıştırıyoruz sütle. Hafif böyle vıcık hale alınca biberlerin içine dolduruyorsunuz. Sonra kavanozun içine yerleştiriyorsunuz. Kavanozun içine de aralarına da aynı şekilde bu karışımdan koyuyorsunuz. İsterseniz biraz kekik ekebilirsiniz. Koku ve tat veriyor. Sonra üzerine bez koyuyorsunuz. Hemen kapak kapatmıyorsunuz. Bezi arada kontrol ediyorsunuz. Çünkü bu su salıyor yukarıya doğru. Saldığı suyu bez çekiyor. O bezi ara ara sıkıp, iyice sıkıp tekrar üstüne kapatabilirsiniz. Su salması bittikten sonra kapağın ağzını sıkıca kapatıp bir sene bile bekleyebilir. Mesela bu bizim elimizde kalan son 1-2 kavanozdan birisi. Geçen yaz sonunda yapmıştık annemle. Şimdi hala yiyoruz. Zaten bu dönemde tekrardan yeniden yenilerini yapacağız. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Efsane bir lezzet. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Takıldığınız yer olursa yazabilir, sorabilirsiniz. İyi akşamlar.